Kanal üç ekranlarından ve Engelsiz Yaşam programından sesimizin ulaştığı bütün izleyicilerimize mutlu akşamlar diliyoruz. Toplumda engellenen bireylere konu olan programımız başlıyor. Engelsiz Yaşam ekibi olarak bizler bütün bir hafta çalışarak keyifle izleyeceğiniz bir program hazırladık. Bakalım bu hafta Engelsiz Yaşam programında neler izleyeceğiz?
Bazı insanlar engellerinden dolayı hayata katılmakta güçlük çekerler. Bu insanları destekleyen ve üretken olmalarına yardımcı olan kuruluşlar mevcuttur.
sivil toplum kuruluşları, yerel yönetimler, resmi ve özel kuruluşlar ve medya, engellilere yönelik gönüllü çalışmalar yapmaktadır. Ayrıntılı bilgi için sıfır üç yüz on iki üç yüz altmış doksan yedi kırk yedi'yi arayabilir, özevvakfı nokta org slash özhak'a bakabilir, info et özevvakfı nokta org'a e-posta gönderebilirsiniz.
Değerli izleyenler, Engelsiz Yaşam programının bugünkü konuğu Afyonkarahisar Gençlik Merkezi Müdürümüz Sayın İsmail Kılınç. Efendim, öncelikle bizi kabul ettiğiniz için, bize zaman ayırdığınız için bu yoğun iş temposunda size çok teşekkür ediyorum.
Bizler de teşekkür ederiz. Sizler de bizlerin tanıtımını vesile oluyorsunuz böylelikle.
İsmail Bey, bizler Kanal üç ailesi olarak sizi tanıyoruz ama dilerseniz ekranları başında bizleri izleyen izleyicilerimiz için bir kez daha kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Ben İsmail Kılınç, Afyon Gençlik Merkezi Müdürü. Afyonluyum.
Hı hı.
Yaklaşık on iki yıldır idarecilik yapıyorum.
Hı hı. Nasıl peki burada gençlerle çalışmak?
Gençlerle çalışmak gerçekten güzel.
Hı hı.
Gençler geleceğimiz, ülkemizin geleceği.
Hı hı.
Pırıl pırıl gençler. Gerçekten eğitimli gençler yetişiyor.
Hı hı.
Onlar gördükçe, o ışığı gördükçe gözlerindeki ışığı bizleri mutlu ediyor. Bizler de onlara yön vermeye çalışıyoruz.
Afyon Gençlik Merkezi'nin amaçlarından bize biraz söz eder misiniz?
Afyon Gençlik Merkezi'nin amacı, e, tabii Türkiye'deki tüm gençlik merkezlerinin amacı, e, gençlerin serbest zamanlarında sosyal, kültürel, sanatsal ve sportif faaliyetlerle en iyi şekilde değerlendirmelerini sağlamak, böylelikle e, kötü alışkanlıklardan uzak tutmak en büyük hedefimiz odur.
Hı hı. Genel olarak ele alacak olursak. Hı hı. Hı hı.
Daha sonraki hedeflerimiz ise gençlerin kendilerini ifade etme, beceri, el becerileri kazanma, yani çeşitli e, sosyal yönden, kültürel yönden kendilerini yetiştirmelerini sağlamaktır amacımız.
Hı hı. Hı hı. Zannediyorum ki gençler buraya gelerek hem birbirleriyle olan iletişimlerini güçlendiriyorlar hem de boş zamanlarını bir takım beceriler elde ederek geçiriyorlar. Teknolojinin ilerlediği şu günlerde gerçekten insan ilişkileri biraz zayıfladı. Sizin bu yaptığınız etkinliklerle de zannediyorum ki bu zayıflığı ortadan kaldırıyoruz.
E, haklısınız. E, biz daha çok şey yönüne bakıyoruz. O tabii büyüklerde de sizin söyledikleriniz büyükler için de geçerli. E, şu anda eğitim sistemimizden e, meydana çıkan çocuklar e, okul, ev, dershane üçgeninde ve hiçbir sosyal faaliyeti yok.
Hı hı. Evet, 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 kesinlikle.
E, bunlar ileride sosyal patlamalara E, sosyal patlamaları ortaya çıkaracaktır.
Hı hı.
Biz bunun önüne geçmeye çalışıyoruz. Çocuklarımızı mümkün olduğu kadar stresten uzak, e, donanımlı gençler haline getirmeye çalışıyoruz burada.
Hı hı.
Bir gün boyunca evden çıkamadığınızı düşünün. Şimdi de bunun bir ömür boyu sürdüğünü. Türkiye'de sekiz buçuk milyon özürlü yeterli olanak olmadığı için sokağa çıkamıyor, hayata katılamıyor. Özürlülerin hayata katılımını sağlamak için şimdi sıra sende.
E, takdir edersiniz ki Engelsiz Yaşam programında engelli bireyleri konu alıyoruz. Engelli bireylerin, e, engelli bireylere yönelik hizmet veren pek çok kamu kuruluşumuz var. Pek çok derneklerimiz, sivil toplum örgütlerimiz var. Biz bunları engelli bireylere duyurarak onların e, bunları fark etmelerini, gelerek buralardan faydalanmalarını sağlıyoruz. Değişik basın yayın organlarından da öğrendiğimize göre Afyon Gençlik Merkezi'nde engelli bireylere yönelik pek çok çalışmaları var ki siz bu çalışmaları da başarıyla yerine getiriyorsunuz. Peki Afyon Gençlik Merkezi engelli bireylere yönelik ne gibi çalışmalar yapıyor? Bize bu çalışmalardan söz eder misiniz? Örneğin sanatsal faaliyetleriniz.
Tabii ki engelli olmak gerçekten güç. Yani hele ki Türkiye şartlarında bu son beş altı yıldır bayağı gündeme gelmeye başladı.
Hı hı.
Sorunları çözülüyor.
Hı hı.
Ee, bizler de her an engelli olmaya potansiyel adayız. Ee, biliyorsunuz trafik kazaları veya başka bir afetler, o engellerin e, durumunu gördükçe üzülmemek elde değil.
Kesinlikle efendim.
Ama e, üzülmekten ziyade onlara yardımcı olmak, o engellerini ortadan kaldırmak amacımız olması lazım.
Türkiye'de ilk engelli masa tenisi çalışmaları Yavuz Kocaömer'in başkanlığındaki TESYEV, Türkiye Engelliler Spor Yardım ve Eğitim Vakfı tarafından bin dokuz yüz doksan dokuz yılında antrenörlük seminerleriyle başladı.
Duraksayan çalışmalar, kaza sonucu ayağını kaybeden masa tenisi sporcusu, diş hekimi Engin Avcı'nın Bedensel Engelliler Spor Federasyonu'nda görev almasıyla hız kazandı. Yoğun çalışmalar sonucunda ilk ulusal turnuva iki bin iki yılında Çankırı'da yapıldı. otuz engelli sporcu sayısıyla başlayan engelli masa tenisi çalışmaları altı ay gibi kısa bir sürede büyük aşamalar kaydetti. Sporcular iki bin üç yılında Zagreb'de Avrupa Şampiyonası'na katıldı. Bu yarışmada Neslihan Kavas'ın bronz madalya kazanması engelli masa tenisi çalışmalarına büyük bir ivme kazandırdı. Avrupa üçüncülüğü engelli masa tenisine olan ilginin artmasını sağladığı gibi Türkiye'nin de Avrupa'da söz sahibi olabileceğini gösterdi. Günümüzde iki yüz elliyi aşkın engelli masa tenisi sporcusu çalışmalarına azim ve kararlılıkla devam ediyor. Türk milli takımı uluslararası arenada da hak ettiği yeri bulmayı umutla bekliyor.
iki bin ondaki Dünya Şampiyonası'na gitme şansım var. Onun için şu anda çabalıyorum ve puan toplamaya çalışıyorum.
Onlar bize destek olsun ve biz diğer turnuvalara da katılabilelim ki en azından biz Türkiye kafilesi olarak oraya üç kişi değil de on kişi gidelim.
En az rakiplerim kadar turnuvaya gitmem gerekiyor ki oralardan puan toplayıp e, rakiplerimle yarışabilecek seviyeye gelmem lazım. Çünkü benim rakiplerim yılda yedi sekiz turnuvaya giderken ben sadece yılda devletin götürdüğü iki veya maksimum üç turnuvaya gidiyoruz.
İstiyorum ki oraya gittikten sonra boş dönmeyeyim. Ya İstiklal Marşımızı orada en güzel şekilde söyletebileyim. Bize inansınlar zaten. Ondan sonra hiçbir şeye gerek kalmayacak.
Daha yukarıda çıkmak isterim. Bir tane madalyam var uluslararası. Daha fazla olsun isterim. Milli takım seviyesinde, yani Avrupa Şampiyonası'nda, Dünya Şampiyonası'nda ya da olimpiyatlarda bir madalya da almak isterim. Bunun dışında güzel maçlar yapmak beni mutlu ediyor şu anda.
Hedeflerim öncelikle tabii ki kendim olimpiyata hak kazan, olimpiyata gidip e, orada ülkemizi, Türkiye'mizi çok iyi şekilde temsil etmek. Ee, bize <laughs> sponsor olurlarsa çok iyi yerlere geleceğimize inanıyorum. Bize hadi gelin sponsor olun. <laughs>
Macaristan'da, Macaristan açık turnuvasında ikinciliğim, iki kere ikinci oldum hem ferdilerde hem kendi hem de takımlarda. Slovenya'da takımlarda üçüncü oldum, ikinci oldum. Ondan sonra İtalya'da açık turnuvada birinci olduk takımlarda. Burada da inşallah takımlarda üçüncü olacağız.
iki bin on iki Londra yani Paralimpik Olimpiyatlarına gitmek. Sonra iki bin ondaki Dünya Şampiyonası'nda e, Dünya Şampiyonası'na gitmeye hak kazandım. Daha da çok puan alıp hani daha da ön sıralara yerleşmek. Engelli olmak engel değildir.
Daha fazla turnuvaya katılmak istiyoruz demiştik başta da. O yüzden bize destek olarak daha fazla açık turnuvaya katılarak ülkemizi de daha iyi temsil edeceğiz ve Dünya Şampiyonası ve Paralimpik oyunları da daha fazla sporcuyla gitmeyi hedefliyoruz. Bir de şey var tabii, engellilerin dışarı çıkmamasındaki engel de engelsizlerin <laughs> bakış açısı.
Hatta bazı spor adamlarımız ne yazık ki engellinin de masa tenisi mi olurmuş, tekerlekli sandalyeyle masa tenisi mi oynanırmış gibi e, cümleler sarf etmekteler. E, yeter ki biz onlara evet masa tenisi oynayabilirsiniz, bu hiç de zor değil e, diyebilelim, bunu onlara anlatabilelim. Zaten Bedensel Engelliler Masa Tenisi Derneği'nin e, kuruluşu da bu amaçladır.
İnsan seslerine tutunarak ilerliyorum. Kollarım alabildiğine açık, yuvarlanmamak için uçuruma. İnsan seslerine tutunarak ilerliyorum. Yolumu yitirmemek için boğucu karanlıkta. Ve dostların sesi bunaldığımda. Dokunurcasına duymak istediğim, yolumu yitirmemek için, yitip gitmemek için boğuntuda. Kendine iyi bak diyen sesler, nasılsın diyen sesler, kaygılı, dostça, çınıltılı, ince, kalın, boğuk ya da tiz. Kendimi en kötü duyumsadığım zamanlarda duymak istediğim o sesler. Tutunarak güven duyduğum, birlikte bir karanlığı geçtiğimiz.
Peki İsmail Bey, gençlik merkezinizde yapmış olduğunuz çalışmalardan söz edecek olursak, ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz özellikle sanat alanında?
Biraz önce de bahsettim ben, yaklaşık elli çeşit faaliyetimiz var burada.
Hı hı.
E, tabii ki biz burada e, sadece e, sağlam insanlara değil, her kesime hizmet veriyoruz burada.
Hı hı. Hı hı.
Bunların içerisinde engelliler de var.
Evet.
E, hatta engellilere daha çok yardımcı olmak için çaba sarf ediyoruz.
Hı hı.
Bu konuda projelerimiz var. E, gönderdik, bekliyoruz. Çeşitli projelerimiz var. Artık proje üzerinden çalışıyoruz. E, zaman zaman buradaki çalışmalarımız mermer mozaik üzerine.
Hı hı.
O özellikle engelli, zihinsel engellilerde beceri kazandırma üzere çeşitli faaliyetlerimiz oldu.
Hı hı.
E, şeker kutuları yapma. Tabii mermer mozaik deyince bayağı bu şey resimler, Atatürk'ün e, şeysini, resmini yapanlar, kuş resmi yapanlar, ağaç resmi, bir sürü burada üretim oldu.
Oo, çok güzel. Hı hı.
E, ayrıca görme engellilere bilgisayar kursu açtık burada.
Hı hı.
E, şu anda e, golbol, e, görme engellilere golbol çalışması, işitme engellilere Türk zeka oyunu olan Mangala e, şu anda çalışmalarımız sürmekte.
Hı hı.
Artı bunun yanı sıra sokak oyunları. E, kendi Türk kültürümüzden gelen sokak oyunlarını işitme engellilere öğretiyoruz şu anda. Sokak oyunları onların oynayabileceği oyunlar. Mesela bizim çocukluğumuzda oynadığımız işte e, sekme, ondan sonra met, e, bunun ya saklambaç, köşe kapmaca.
Oo, onlar. Hı hı. Bu tür oyunları.
Tabii e, bu işi biz çeşitli gençlik liderlerimiz var.
Hı hı.
Onların eğitimini aldırıyoruz. Ondan sonra onları engellilere gönderip o eğitimi, yani sokak oyunları olsun, mangal oyunu olsun, satranç olsun, e, bu konuda onlara eğitim veriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Bir de boyama çalışmalarınız var zannediyorum ki.
E, Ebru, Ebru çalışması oldu.
Hı hı.
E, resim çalışmalarımız var engellilere. Yani çeşitli, çok çeşitli çalışmalarımız var.
Peki engelli bireylere ayrı kurs açtığınız oluyor mu? Yoksa açmış olduğunuz kurslara engelli bireyleri de dahil ediyor musunuz?
Şimdi ayrı olarak işte görme engellilere bilgisayar kursu, tabii o normal insanlarla bir olmuyor. Golbol tamamen görme engelli onlar da sesle yapıyorlar.
Hı hı.
Onun çeşitli şeyleri var.
Hı hı.
E, işitme engellilere dediğimiz gibi sokak oyunları, mangala, yani tabii ki bazen ayrı, e, ayrı çalışma yapmak gerekiyor.
Hı hı. Pozitif ayrımcılık diyoruz buna da zannediyorum ki. Yani onların daha verimli çalışabilmelerini sağlamak amacıyla.
Ama genel amaç e, topluma uyum, uyum sağlamalarını sağ, kaynaştırmak, uyum sağlamalarını sağlamak üzerinde olması lazım.
Kaynaştırmak. Hı hı. Peki efendim. Evet değerli izleyenler, şimdi bahsettiğimiz çalışmaları dilerseniz hep birlikte şöyle bir izleyelim.